Dilinin kemiği belinin altı olmayan, hiçbir şekilde fonlanmayan memleketin tek bağımsız haber bülteni Kuklagiller Haber'e hoş geldiniz. Bir kere daha biz hala sürenin başına geldik. Sevgili seyirciler, günlerdir devam eden orman yangınlarıyla ciğerlerimiz adeta yanıyor ya da kasıtlı olarak yakılıyor. Ormanları yakanların, yakanlara destek olanların Allah bin belasını versin diyoruz. Dileriz yakılan ormanların yerlerine otel, site vesaire yapılmaz, tekrar ağaçlandırılır diyoruz. Yangınları söndürme konusunda herkes elinden geleni yaparken her orman yangını sonrası gündem olan yangın söndürme uçaklarının yetersizliği, hatta yokluğu yeniden gündem oldu. Herkesin sorduğu soru şu: yangın söndürme uçağımız var mı? İşte bunu öğrenmek üzere muhabirimiz Güngörmemiş'e bağlanacağız ve kendisi şu anda yangının merkezinde Marmaris'ten canlı yayında karşımda. Evet Güngörmemiş, hepimize geçmiş olsun. En son soracağım soruyu en başta sorarak başlayayım. Söndürme uçağımız var mı yok mu? Varsa hani nerede, yoksa niye yok? Yoksa bunlar da mı dış güçlerin işi? Yani toparlarsak 5N 1K 9Q 12C 24B, yani ne, nerede, ne zaman, niye, kime, kimden, nasıl hadiye yapmaya yok ya. Yok daha neler.
Ferruhkalender, öncelikle şunu söylemekte fayda var. Az önce çok ama çok önemli bir bakan kaynağımla görüştüm. Envanterimizde yangın uçağı yok dedi.
Ya nasıl olmaz kardeşim? Her yıl ormanları yanan ya da şerefsizlerce kasten yakılan bir ülkede yangın söndürme uçağı olmaz olur mu ya?
Onlar adı üstünde yangın söndürme uçağı. Yani görevleri yangın olduğunda söndürmemek.
Ne?
Herhalde. Bakıyorum herhalde mi? Evet, baktım herhalde Ferruhkalender.
Yani yangın söndürme uçağı var. Yani söndürmemek için var. Öyle mi?
Ferruhkalender, ben sana ironi yaptım. Yani bir anlamda eleştirel mizah yaptım ama sen anlamadın. Bakayım anladın mı? Evet, baktım yine anlamadın.
Siyasi hiciv mi? Ya bırak siyasi hicivmiş, civcivmişmiş, bilmem neymiş. Eleştirel mizah falan. Sana ne kardeşim, burada eleştirel mizah yapılacaksa, hiciv yapılacaksa ben yaparım. Sana mı kalmış mizah? Hele de eleştirel hiciv mizah. Densiz, dengesiz, seviyesiz. Şimdi yani yangın uçağı yok mu bu 84 milyonluk ülkede? Sen onu söyle.
Var Ferruhkalender ama uçaklar Türk Hava Kurumu'nunmuş.
Kardeşim ne fark eder? Ha onların ha devletin. Çıkıp yangını söndürsünler işte.
Ferruhkalender, kurumun uçakları var ama bazı uçakların kanadı yok.
Kanadı mı yok?
Kiminin kanadı yok, kiminin de pervanesi yok.
Pervanesi mi yok?
Maalesef pervanesi olanın motoru yok, motoru olanın aküsü yok, aküsü olanın karbüratörü yok, karbüratörü olanın su deposu yok, su deposu olanınsa iniş takımları yok, iniş takımları olanın izni yok, izni olanın fikri yok, fikri olanınsa pilotu yok.
Yani bu ülkede tam bir yangınsöndürmeuçağı yok mu şimdi? Memiş.
Ferruhkalender, o gece Tarım ve Orman Köy İşleri Bakanlığı'nın ışıkları sabaha kadar yandı. Dönemin Türk Hava Kurumu Genel Başkanı'nın yangın sırasında bir düğünde olduğu yönündeki iddialar üzerine dönemin Türk Hava Kurumu Genel Başkanı ellerini havaya kaldırdı ve arkadaşlar dedi. Vallahi de billahi de düğünde değil nikahtaydım dedi. Odada adeta ses çıkmıyordu. Dahası yüzler gerilmiş, kaşlar çatılmış, sinirlerse bozulmuştu. Belli ki gece uzun olacaktı, belki de kısa olacaktı ya da kısa çeken istifa edecekti. Ve sonunda beklenen açıklama dönemin Hava Kurumu Genel Başkanı'ndan geldi. Yaşanan bu olayın ardından yanan ormanlarda benim ve arkadaşlarımın da ihmali var. Bu durumda kurumun başında daha fazla kalamam. Birilerinin hesap vermesi gerekir. O da başta benim dedi. Desem de tabii ki kimse böyle bir şey demedi Ferruhkalender. Ya burası Japonya mı ki yetkililer başarısız olduklarında istifa etsin? Bakıyorum Japonya mı? Evet baktım, Japonya değil Ferruhkalender. Güngörmemiş Kuklagiller Haber Marmaris.
Evet sevgili seyirciler, yangın uçağımız var mı yok mu net olarak anladık, sayılmasa da yok olmadığı da aşikar. Ama uçak varsa da yoksa da yok olan ormanlarımız, her kim nasıl uçak alacaksa bulacaksa alsın ve artık ormanlarımız yanmasın diyoruz. Zaten Amerikalıların meşhur bir sözü var. Ne derler bilirsiniz? If you love me tell me, yemi artık hayvan terli. Yani Türkçesi, bazıları söylediklerimize bozuluyormuş. Ne yapalım, ucuz şeyler çabuk bozulur. Teşekkürler Türkiye, her nerede orman yangınlarına karşı geliyor ve gerekenleri söyleyip yapıyor ve uyarıda bulunuyorsan görüşmek üzere.